Evet, şu anda Hekimoğlu Ali Paşa İlkokulu'nun karşısında bulunduğumuz yer bir hazire. Yan tarafındaki görmüş olduğunuz Bilgeat Taziye ve Kültür Evi ise burası Erdi Baba Tekkesi olarak geçiyor. Erdi Baba Tekkesi Kadri ve Nakşi tekkelerinin karışımı olan Zenburiye tarikatı diye geçiyor. Hakkında Zenburiye tarikatı hakkında fazla bir bilgimiz yok ama geçen kaynaklarda Piri Sani olduğu söyleniyor kişilerin. Muhammed Sadık Erzincani, Üsküdar'da Sadık Efendi Tekkesi şu anda restore edilmiş vaziyette. Oradaki Hazret Kadri ile Nakşi tarikatını birleştirerek Zenburiye tarikatını kuruyor. Bunların malum olan 3 tane tekkesi var. Bir tanesi o Sadık Efendi Tekkesi, ikincisi Fatih'te Aksaray'da Şekerci Sokak'ta bulunan Kırkağaç Tekkesi <laughs> ve üçüncü tekkemiz Örükdere Tekkesi. Diğer bir ifadeyle Erdi Baba Tekkesi. Örük Baba Tekkesi daha önce Bektaşi Tekkesi olarak geçiyor. Burada kabirinin haziresine biraz önce girip okuduk. Şurada gördüğünüz Ali Resmi Efendi var. Bektaşi Pir ve Dedeganlarından. Onların meşhur bir kitabı var. İsmi neydi onun? Uyunul Hadise diye bir kitap yazmış. Bektaşiler bunlardan Nutuk-u Şeriflerini okuyup kazandırdıkları bir kitabede. Ali Resmi Efendi şu anda gördüğünüz gibi kabrinin taşı içeri gömülmüş vaziyette, onu okuyamadık. Fakat yer tespitinden sonra ancak belirleyebildik. Arkadaki görmüş olduğunuz iki tane mezar taşını Abdullah kardeşimle beraber tebeşirleyerek kimlere ait olduklarını tespit ettik. Fakat Ali Resmi Efendi'nin kitabesi ve mezar taşı görüldüğü gibi altta kalmış. Türbenin hali ise içler acısı. Bu zatlar çok büyük olan zatlar fakat gördüğünüz gibi hazire çok perişan bir vaziyette. Şu taraftaki görmüş olduğunuz yerde de Yahya Aga Efendi'nin muhtemelen kabri şerifi vardı. Aga Efendi'nin en büyük özelliği tekke ve zaviyelerde bulunulan ve kullanılan bütün giyim ve eşyaları için Sandukat-ı Zaarif diye bir eseri var. Bunu Mehmet Seyhan Tayşi, rahmetli Mehmet Seyhan Tayşi çevirmişti. Bütün tarikat kılık kıyafetlerinin tespit edildiği ve kayda geçirildiği bir eser.
19.
Evet, kayda geçirilmiş bir eser.
yüzyılda yazılmış.
Bu eser zaten mevcut idi. Günümüze kazandırılmış. Gördüğünüz gibi Yahya Aga Efendi'nin tekkesi burada ve Hazreti maalesef yok olmuş vaziyette. Kendisinin kabrinin nerede olduğunu bilinmiyor. Sadece Ali Resmi Efendi'nin kabrini tespit edebildik. Ve gördüğünüz gibi Erdi Baba Tekkesi, Kadriye ile Nakşi tekkelerinin birleştirilip Zemburiye yolu kurulan zatların 3 nesilden sonraki gelen Erdi Baba Tekkesi'nin içler acısı durumu ve Hazretin durumu apaçık vaziyette belli. Gördüğünüz gibi bu gördüğünüz beldede, gördüğünüz vaziyette tam mevki olarak tam Tam olarak tabelası da burada. Tabelasına bakarsanız Örük Medresesi Mezarlığı diye geçiyor. Uçuruk Medresesi pardon. Uçuruk Medresesi Mezarlığı olarak geçiyor. Fakat burası Örük Baba Dergahı. Eski Bektaşi Dergahı, daha sonra Zenburiye Tarikatı, Kadiri ile Nakşiliğin birleştirildiği Zenburiye Tarikatı'nın olduğu yer. Ve iki tane çok önemli şahsiyet var. Bir tanesinin mezar taşı çökmüş ve okunmuyor. Ve Yahya Efendi, Agah Efendi'nin Tarikat Çeyizi kitabını hazırlayan Agah Efendi'nin ise kabri meçhul. Nurhan Atasoy Derviş Çeyizi diye bir eser serdetmişti. Onda bu eserden çok istifade edilmişti. Mehmet Sayhan Tayşi bunu Türk tasavvuf kültürüne kazandırmıştı. Maalesef durum gördüğünüz gibi içler acısı. Herkesin kaynak olarak kullandığı Tarikat Çeyizi kitabı bilgiye ulaşmış ama Hazretlerin bize getirdikleri, ulaştırdıkları şeyde kabirlerin hali ve eski tekkenin içler acısı durumu ve kabri yok olmuş vaziyette.